Elektriksel potansiyel. Elektriksel potansiyel dediğim olay artı bir birimlik yükün sonsuzdan başka bir Q yükünün etki alanına getirilmesi için yapılan işe deniyor. Yani arkadaşım artı Q yükün burada. Buradaki noktada sen ne diyorsun ki sen artı bir varmış kabul edeceksin. Bu da sonsuzdan gelmiş gibi düşüneceksin. Sonsuzdan geldiğinde yaptığımız işlem neydi? İlk durumdaki enerjiyi almıyorduk. O zaman senin yapacağın tek bir şey var. K, Q bölü D ifadesini kullanacaksın. Yani skalerdir diyorsun. Mesela soruya bakarsanız sistemin O noktasındaki potansiyelini sormuş. Şuradaki potansiyelimi. Yani burada ne var kabul ediyorum ben? Artı bir var kabul ediyorum. O zaman toplayalım sistemin potansiyelini. Önce artı üç Q'nunkini hesaplıyorum. K çarpı üç Q artı eksiye dikkat ediyorsunuz. Aradaki uzaklık D. Artı K çarpı iki Q artı olduğu için bölü aradaki uzaklık D artı yüküm artı olduğu için K çarpı Q bölü D. O zaman toplam potansiyelin ne geldi? altı K Q bölü D gelmiştir ifadesini kullanıyoruz. Burada eksili bir şey olsaydı eksiyi işleme alacaktınız. Yüklü kürenin potansiyeline gelelim. Elektrik alanda karıştırmıyorsunuz. Elektrik alandaki farkları da birazdan söyleyeceğim. Bir tane kürem söz konusu olsun ve buna artı Q yükleyelim. Bunun içinde O noktası merkezi, A noktası kürenin içinde, B noktası kürenin yüzeyinde, C noktası kürenin dışında. Yüzeyindeki ve içindeki elektriksel potansiyelin ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani elektrik alandaki gibi iç tarafta potansiyel sıfırlanmıyor arkadaşlarım. Elektrik alan, pardon, elektriksel potansiyel içte ve yüzeyde birbirine eşit. Dışarıda da zaten ne kadar uzaklığa konmuşsa bunu alıyorsun. Peki grafiğini yorumlamak istersen iç ve yüzey taraftaki elektriksel potansiyelim eşit olduğu için iç taraftaki ve yüzeydeki birbirine eşit. Dışarıdaki zaten ne olacak? Uzaklık arttığı için azalarak devam edecek. Bir tane örneğimiz K küresinin yüzeyindeki K noktasındaki potansiyel ile L küresinin yüzeyindeki L noktasındaki potansiyelin potansiyelleri eşittir. Yüklerin oranını sormuş. Şimdi bu amcanın potansiyeli de bu amcanın potansiyeli birbirine eşitse K noktası K küresinin yüzeyinde, o zaman K çarpı Q K bölü yarıçapım ne kadar? R eşit olmak zorunda. L küresine bakıyorsun. L noktası L küresinin içinde. Ama ne gibi düşünüyorduk? Yüzeydeymiş gibi düşünüyorsun. O zaman yüzeydeymiş gibi düşünüyorsam K çarpı Q L bölü yarıçapı ne? Yüzeye dikkat ediyorsunuz. İçeride ama yüzeyde gibi düşünüyorsun. iki R. O zaman bunları oranlarsam şu R'ler de giderse iki Q K eşittir Q L'ye. Q K bölü Q L oranını sormuştu. O da ne geldi arkadaşlarım? bir bölü iki geldi. Bitmiştir.